Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ilk videomuzda küçük kalbimizi yapmıştık. Daha sonra orta boy kalbimizi. Şimdi büyük kalbimizi nasıl yaptım sizlere göstermek istiyorum. Kalbimiz bu şekilde. Kalbimizi bütün örgülerde süsleme olarak kullanabiliriz. Şimdi kalbimizi nasıl yaptım göstermek istiyorum. Kalbimize 3 numaralı tığımızla başlayacağız. İlk önce halkamızı yapıyoruz. Ve 3 defa zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şimdi 3 defa üçlü trabzan öreceğim. 2 defa doluyorum. 1, 2 ve 3. 3 defa ikili trabzan ördüm. Şimdi 4 defa ikili trabzan öreceğim. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tam orta kısmına bir defa üçlü trabzan öreceğim. Bu şekilde. Şimdi tekrar 4 defa ikili trabzan öreceğim. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tekrar burada yapmış olduğum 3 defa üçlü trabzan öreceğim. Doluyorum. 1, 2 ve 3. 3 defa üçlü trabzan örmüş oldum. Şimdi buraya 3 defa zincir çekmiştik. Aynı şekilde 1, 2, 3. 3 defa zincir çekiyorum ve birleştiriyorum. Bu şekilde.
Ve ipliğimizi arkadan çekiyorum. Şimdi bu kısmını yapacağız. Buraya 3 defa zincir çekmiştik. Batıyorum. 2 defa sık iğne örüyorum. Doluyorum. Buradaki köşemize batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. Aynı halkamıza 3 defa ikili trabzan öreceğim. 2 ve 3. Gördüğünüz gibi. Diğer halkamıza geçiyorum. Aynı şekilde aynı halkamıza 3 defa ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde. Diğer halkamıza geçiyorum. 1, 2 ve 3. 3 defa ikili trabzan örmüş oldum. Toplamda 9 defa ikili trabzan örmüş oldum bu kısmına. Şimdi 3 defa ikili trabzan öreceğim. Her noktaya birer defa ikili trabzan öreceğim. 1, 2 ve 3. Bu şekilde net olarak göstermek istiyorum. 3 defa, 3 defa, 3 defa ikili trabzan. Şimdi aynı halkamıza 2 defa ikili trabzan örüyorum. 1, 2. Bu şekilde. 2 defa ikili trabzan ördükten sonra burası tam orta kısmı, bir defa üçlü trabzan örmüştük. Buraya batıyorum halkamıza. Bir defa ikili trabzan örüyorum ve aynı halkamıza bir defa üçlü trabzan örüyorum. Bu şekilde.
Aynı halkamıza tekrar bir defa ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde tam orta kısmı oluyor. Diğer halkamıza geçiyorum. Aynı halkamıza iki defa ikili trabzan örüyorum. Burada yapmış olduğum işlemin aynısını buraya da uyguluyorum. İki defa ikili trabzan. Şimdi 3 defa her halkaya birer defa ikili trabzan öreceğim. 1, 2 ve 3. Şimdi diğer halkamıza geçiyorum. Aynı halkamıza 3 defa ikili trabzan örüyorum. 1, 2 ve 3. 3 defa ikili trabzan ördüm. Şimdi diğer halkamıza geçiyorum. Aynı halkamıza 3 defa ikili trabzan örüyorum. 2 ve 3. Şimdi son halkamıza geldik. Aynı şekilde halkamıza 3 defa ikili trabzan örüyorum. 1, 2 ve 3. Ve bu kısmına 9 defa ikili trabzan örmüş oldum. 3, 6, 9. Buraya 3 defa zincir çekmiştik. Halkamıza batıyorum. 2 defa sık iğne örüyorum. Bu şekilde. Burası orta kısmı. Ben diğer halkamıza batıyorum. Bu şekilde. Ve sık iğne örüyorum. Diğer halkamıza batıyorum. Tekrar aynı şekilde 3 defa sık iğne örüyorum. Gördüğünüz gibi.
3 defa sık iğne ördüm bu şekilde. Şimdi aynı halkamıza 3 defa ikili trabzan örmüştük. Buradan halkamıza batıyorum bu şekilde. Birinci halkamıza ve aynı halkaya 2 defa ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde. Şimdi her halkaya ikişer defa ikili trabzan öreceğim. Ve toplam 16 defa ikili trabzan örmüş olacağım. Tekrar aynı halkamıza 2 defa ikili trabzan. Şimdi saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14. Şimdi son halkamıza 2 defa ikili trabzan öreceğim. Burada toplam 16 defa ikili trabzan örmüş olduk. Şimdi bundan sonra her halkaya birer defa ikili trabzan öreceğim. 6 defa ikili trabzan örmüş olacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 5 ve 6. Şimdi orta kısmına geldik yine. Burası tam orta kısmı. Buraya bir defa üçlü trabzan örmüştük. Şimdi bir defa zincir çekiyorum. İki defa doluyorum ve üçlü trabzan örüyorum. 1, Bir defa üçlü trabzan örmüş oldum. Tekrar bir defa zincir çekiyorum. Yandaki halkamıza batıyorum bu şekilde. Ve bir defa ikili trabzan örüyorum. Gördüğünüz gibi bu tam orta kısmı oluyor. Bir defa ikili trabzan aynı halkamıza, bir defa üçlü trabzan, bir defa ikili trabzan. Burası tam orta kısmı oluyor. Bir defa üçlü trabzan ördük. Kenarlarına bir defa zincir çektik. Şimdi tekrar 6 defa 6 defa ikili trabzan öreceğim. Her halkaya birer defa. 2 3 4 5 ve 6. Gördüğünüz gibi kalbimiz oluşmak üzere. Şimdi buradaki yapmış olduğum işlemin aynısını buraya da yapacağım. Her halkaya ikişer defa ikili trabzan öreceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde halkamıza batıyorum. Aynı halkaya iki defa ikili trabzan örüyorum. Diğer halkamıza aynı şekilde iki defa ikili trabzan, aynı halkaya toplam 16 defa ikili trabzan örmüş oldum. Her halkaya ikişer defa ikili trabzan ördük. Şimdi bu son kısmımız. Gördüğünüz gibi bu son halka, aşağıdaki 3 defa ikili trabzan örmüştük. Burada boşluk kalıyor.
Buradaki halkamıza bir defa sık iğne örüyorum. Diğer halkamıza batıyorum. Aynı şekilde yan yana 3 defa ikili trabzan örmüş oluyorum. Gördüğünüz gibi 3 defa sık iğne örmüş oldum. 1, 2, 3. Şimdi buradaki tam orta kısmına halkamıza batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Bir defa zincir çekiyorum ve ipliğimizi kesiyorum. Bu şekilde. Şimdi arka kısmındaki ipliğimizi sıkı bir şekilde çekiyorum. Ve arka kısmına ipliğimizi sabitliyorum. Bu şekilde sabitliyorum ve ipliğimizi görünmeyecek bir şekilde gizliyorum. Ve ipliğimizi kesiyorum. Gördüğünüz gibi kalbimiz oluştu. Şimdi buradaki ipliğimizi gizliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalbimiz bitti. Bu örgü kalbimizi istediğimiz örgü süslemelerinde kullanabiliriz. Yapımı çok kolay. Gördüğünüz gibi 3 boyda yaptım. Küçük, orta boy ve büyük kalplerimiz bu şekilde. Eğer ince iplikten örmek istiyorsak bu şekilde oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.